Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte efsane ve güzel eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyunumuzu rastgele bir şekilde çark yönetecek. Bakalım güzel bir video olacak bence arkadaşlar. Ama oyun modlarını ben kendim seçeceğim. Çünkü böyle kulüp ligi falan gelir, şimdi çıldırmayalım arkadaşlar. Yani uzun sürecek bir şey değil de ilk elle arkadaşlar mesela ben savaş topu girmek istiyorum. İkinci elle basket savaşı, üçüncü elle hesaplaşma gireceğiz. Ama onun haricinde karakterlerimizi ve yıldız güçlerini, işte aksesuarlarını, eşyalarını tamamıyla her şeyi arkadaşlar çark yönetecek. Şimdi bir çarka gidip bakalım arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar bayağı bir yani 5 tane karakter falan yok sanırım. Çünkü arkadaşlar buradaki çark sana 50'ymiş. Oyunda 55 tane karakterimiz var. Onun haricinde burada gizem modu diye bir şey var arkadaşlar. Bunu şöyle yaptığınız zaman bakın mesela sesini de açalım isterseniz. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar lan göremedim ne çıktı, neyse. Oğlum ne çıktı gerçekten merak ettim şu an. Bakalım ne çıkacak mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Frank çıktı. Yani Frank'le beraber maça gireceğiz. İşte hangi karakter gelirse artık. Az önce ne çıkmış ya, ona bakalım arkadaşlar. Sizce az önce hangi karakter çıkmıştır? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben bir bakayım şöyle. Bakalım, evet az önce hangi karakter çıktığını gördüm. Bir gizemli karakter. Bakın bakalım yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Videonun sonunda unutmazsam göstereceğim. Çünkü az önce çıkan karakteri kimse görmedi arkadaşlar. Evet, bence bayağı eğlenceli bir video olacak arkadaşlar. Ve çarkı yapması dediğim gibi çok uzun sürdü. Hem emeğe saygı olarak hem de destek için hem de serinin devamı için videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Halen de kanalımıza abone değilseniz de abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Bu videoya, bu serinin devamı için sizlerden en az 500 like bekliyorum. Onun haricinde arkadaşlar biliyorsunuz ki bir Brawl Stars dizimiz vardı bizim. Brawl Stars dizimizin 4. bölümü arkadaşlar ön gösterime girdi. Bu çarşamba günü saat 8'de yayında olacak arkadaşlar. Yani şu kartlar kısmına çıkmıştır muhtemelen. Oradan da gidip izleyebilirsiniz. Çok efsane olacak. Hocam bak gözünü seveyim. İnşallah şöyle oynayabildiğim karakter çıksın. Abi Fang yok ya bu listede. Fang'e işe kalmadı. İnşallah Fang çıkar diyeceğim de yok, çıkmaz. Ve lütfen adam akıllı. Abi Nita ne 10 kupalı karakter niye veriyorsun sen bana ya? Neyse. Şimdi bir sayı seçelim arkadaşlar. Nita bu arada ya birazcık extraction'lı bir karakter versene, gözünü seveyim. Bakalım 9 mu? 9 çıktı. Şimdi ne yapacağımızı göreceksiniz arkadaşlar. Evet, Nita'mız burada arkadaşlar. 9'da ne yapacağız? Şimdi burada kostüm bölümünde aslında rastgele kostüm yapabilir misin ama neyse. 9 arkadaşlar tek bir sayı olduğu için kostümleri böyle 9 kere değiştirecektik. Hatta değiştirelim. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dediğimiz zaman tek sayıda arkadaşlar diğer olan çıkıyor. Abi niye kostümümüz geldi şu an? Ben kostüm oynayacaktım. Neyse. İşte bu videonun arkadaşlar saçmalığı orada birazcık yani şans olacak. Şansımız yok bizim de tabii ki de. 9 olduğu için arkadaşlar şansımız var aslında da bilmiyorum. Sahte kürkü alıyoruz ve buradan da gelip bak ben hep iyilerini seçiyorum ya. Hep 9 olunca tek sayı gelince diğerleri kötüleri çıkıyor ya, neyse. İlk elden savaş topundan başlayacağımızı söylemiştik. Hatta ilk elden tamam savaş topundan başlayalım, sonra basket savaşı, en sona da bombayı hesaplaşmaya sona koyalım arkadaşlar.
Abi gözünü seveyim, ben Nita'yla, yani arkadaşlar Nita kötü bir karakter değil ama ben Nita'yla oynayamıyorum ki abi, ben oynamasını bilmiyorum. Baksana, aa şu pinleri de seçseydik keşke lan, neyse arkadaşlar. Yani ben Nita ile oynamasını bilmiyorum ki arkadaşlar, ben ne yapayım şimdi? Aa bak kill aldım bir tane. Arkadaşlar böylece gameplay falan yapmış oluruz videolarda, biliyorsunuz ki bu kanalda çok çok az gameplay bölümü, yani 520 tane videomuz var arkadaşlar kanalda. Kaç tane gameplay videosu vardır, çok az yani. Hop lan oğlum, ikisini birden atmazsın. Bir şey değil mi? Şu ana kadar kötü oynuyor gibi gözüküyor ama hiç ölmedim arkadaşlar. Bizim elemanlar 50 kere öldü. Bir tane maç kazanalım ya. Bu videoda 3'te 3 yapmak istiyorum. Hadi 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 hadi, hadi koçum benim. Hadi koçum, hadi koçum, hadi. Bakın arkadaşlar, bence bu eğlenceli bir seri olacak. Eğer bu seriye 500 like gelirse inşallah devamı gelecek arkadaşlar. Çok yakında. Minigame video bölümleri gibi olacak ama kendim çekeceğim arkadaşlar bu seriyi. Ya eğlenceli içeriklerimiz var kanal zaten ama. Hop. Oğlum daha şu ana kadar hiç ölmedim bu arada arkadaşlar ha. Şu ana kadar kötü oynamam. Normalde kötü oynarım ama noob'um normalde, biliyorsunuz ki. Bunu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Benim noob olduğumu bilmeyen yoktur. Şöyle bir pinimizi de sallayalım arkadaşlar. Hop çat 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 çat. Oo! Atın abi, atın atın. Olay topu atsanız oğlum, ne yapıyorsunuz? Olay bak bura ödül o değil. Gözünü sevdiklerim. Al hocam sen şu bak, diğer aksör olaydı çok efsane olacaktı ya. Ulan çark. Şu çark beni hiç sevmiyor ya. Ben ne zaman çarkı elime alsam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çark bize koyar mı arkadaşlar? Koymaz, gördüğünüz gibi golümüzü çakarız. Titan gol attı. Bunu gif yapın Discord'da. Çat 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 çat. Hocam bir kill daha aldık, bir kill daha aldık. Şu ana kadar video çok güzel gidiyor. Hadi bak. Basketbol savaşından aynı performans bekliyoruz Titan, hadi. At FK'li topu at, topu at. At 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 at. Evet arkadaşlar geliyorum. Geliyorum, atacağım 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 atacağım. Attım be. Vay be arkadaşlar, ilk el çok iyi geçti. Nita iyi bir karaktermiş. Bu video sayesinde oynayamadığım karakterler oynamaya başladım. Hadi şimdi ikinci elimize geçelim. Bu arada şunları da düzeltelim. Şimdi ben direkt maça girerim. Bunlar kalır arkadaşlar. Bunlar böyle kalmasın. Evet, geçelim çarkımıza. Arkadaşlar video şu ana kadar çok iyi gidiyor. Hadi bakalım inşallah. Hadi efsane bir karakter. Kupa koyuluk verme bana hadi ya. Kupa yolu verme. Oo, Mortis'i hiç oynayamıyorum ama ya. Neyse arkadaşlar. Mortis belki bu videoda oynamayı öğrenirim enteresan bir şekilde. Bakalım sayı olarak da ne çıkacak? 8 çıktı. Evet 8. Güzel. Yani çift sayı olduğu için güzel özellikler gelecek muhtemelen. Evet Mortis'imizi seçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bayağı yani yarısı hepsi belli zaten neredeyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vay abi hepsi aynı geldi lan. Ya böyle eşyası olan bir karakter gelse çok daha güzel olacaktı arkadaşlar. Ama combo çarkı ve sarmal yılanla beraber ne giriyoruz arkadaşlar? Basket savaşı. Oğlum burada da Mortis ne yapacağız ya? Keşke savaş topunu ikinci alaydık. Abi karşıda iki tane atıcı var. Oha şansa bak arkadaşlar. Burada da buldozer var evet. Hop hop hocam. Hocam böyle bir yani yapma ya. Şöyle gel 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 gel. Seni şöyle bir alalım. Evet arkadaşlar Mortis bence oynayabilenler çok iyi oynuyor. Oynayamayanlar hiç oynayamıyor. Ben de oynayamayan taraftayım.
Evet, gördünüz zaten az önce. Hadi koçum, hadi atarsın. Atarsın. Oğlum hadi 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 hadi. Hadi hadi lan. Oğlum gir lan. Adam. Kol adama buldozer. 2 puan çaktı arkadaşlar. Bak bu videoda full win, full win, full win. Oh oh oh. At koçum, sen iyi atıyorsun, ben atamıyorum. At hadi. Helal be sana, helal be. Oğlum arkadaşlar bu videoda ne oluyor ya? Ben yine noob'um ha. Normalde biliyorsun ki bak videolara girin bakın arkadaşlar. Bot geldi ama bunlar bot ya, tamam. Bunlar bu arada arkadaşlar dalga geçmek için değil, gerçek bot galiba. Bunlar ne yapıyor ya? Atarım ya, hadi bunu at. İşte bu, işte bu. 2'de 2 arkadaşlar. Şimdi son hesaplaşma elimize geçiyoruz. Arkadaşlar 2'dir hiç oynamadığım karakterlerden geldi. İnşallah bu sefer oynayabildiğim karakterlerden gelir diyorum ve hadi bakalım koçum. Hadi ne geliyor? Yok sayılmaz. Abi 50 karakterde nasıl 2 kere geliyor ya? Böyle bir şey yok. Yok arkadaşlar bu sayılmaz. Aynı karakter gelince saymıyorduk tabii ki de. Ve bir daha çeviriyoruz. Hadi Mortis geliyormuş bir de. O ya. Bu ne abi Rosa yani birazcık daha şöyle bir adam Leon verir, Grove falan. Niye Ender falan geliyor? Neyse arkadaşlar. Şimdi geçelim. Rosa'nın eşyası da yok bu arada enteresan bir şekilde. Sayıya geliyoruz arkadaşlar. Sayıdan da 1 geldi. Mükemmel mükemmel bir çark ya. Ben neden böyle bir yapıyorsam. Evet, Rosa'mızın eşyası varmış bu arada arkadaşlar. Güzel. Kostüm olarak ne geldi? Rosa geldi. 3 tane kostüm varmış. Yani kostümsüz hale geldi. Ve diğerini seçiyoruz arkadaşlar. Büyüme ışığını seçtik. Buradan da dikenli eldivenleri seçiyoruz ve hız değil de buradan sağlığı aldık. Evet, gördüğünüz gibi bu seçeneklerde hesaplaşma gireceğiz. Çılgın köy. Evet, Rosa aslında arkadaşlar hesaplaşma uyumlu bir karakter olduğu için sıkıntı yok. Evet arkadaşlar bu maçı mümkün olduğunca kesmemeye çalışacağım. Şimdi şundan iyi bir keselim bak. Direkt dümdüz gitsem bile keserim arkadaşlar ben bunu. Siz hiç sıkıntı etmeyin. Ya bu Rosa zaten arkadaşlar hesaplaşma karakteri olduğu için sıkıntı yok. Ben şu kutuyu alayım geleyim. Şimdi işin kötü yanı ben şu an çalarda iyileşiyordum arkadaşlar. Şu an iyileşemiyorum. Yani bence ikinci yıldız gücü bu map'e olmamış. Aksesuarı da olmadı bence. Yani aksesuarı olmuş olabilir belki, bilmiyorum ama. Neyse yani sağlık eşyası tamam okey, hız eşyasına göre daha iyi olabilir. Şu Lola'yı bir ay ne lan bunu, Lila mıydı Lola mıydı? Aa adam uçuyor lan. İlk defa bu karakterlerle vs atıyorum, çok değişik. Oo vuramıyorum. Lan kaçıyor. Pokemon garı kaçıyor. Neyse arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ölme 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 ölme. Malım malım. Malım abi ben. Neyse. Arada Pokemon falan girdi arkadaşlar. Bir el daha oynayalım ya. Ben bu sefer yapamadım. Arkadaşlar son moda bonus eli olsun. Hesaplaşmada hangi karakterle giriyorum hocam? Hadi. Hadi. Ve Sprout mu? Abi Allah akıllı bir şey versene ya. Neyse. Neyse arkadaşlar bu çark videoları böyle olacak galiba. Eğer severseniz like falan atarsanız 500 like da yine gelecek. Bakalım bu çark videoları böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. 5 geldi. Evet Sprout'umuz burada arkadaşlar. Zaten kostüm yok. 5 olduğu için evet bak bu hesaplaşma uygun. Bakalım bu uygun mu? Bu uygun değil. Olsun. Şimdi hesaplaşmada arkadaşlar bir el daha girelim. Sprout'ta bir yargı dağıtalım artık arkadaşlar.
Bak mesela burada Sprout acaba ne kadar güzel iş yapabileceğiz arkadaşlar. 1509 mu? Abi ben kaç yıldır Sprout oynuyorum bilmiyorum arkadaşlar. Abi niye bot geliyor bana ya? Supercell herhalde anladı arkadaşlar benim bot gibi oynadığımı, bana bot geliyor. Gerçekten bu arada oğlum 3 karakter ne ara kaldı? Supercell bana bot gönderdi var ya oğlum. Son ele atıcı karakter gelmesine birazcık enteresan oldu. Şunu al bir kafana hocam. Şöyle çat gel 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 gel. Bir tane daha, bir tane daha. Onu da al. Oğlum alsana. Lan lan. Aa, gelme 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 gelme. Adam bot, adam bot, tamam <laughs> oraya anladık. Oraya anladık. Gelme hocam, şurayı ben bir kapatayım. Şuraya ben etraftan dolaşmayı akıl edecek mi? Etti, tam o kadar değil. Oo, adam kızdı. Adam kızdı. Adam kızdı. Ah, al bunu, al bunu, al bunu. Şunu da al. Vay, ama bak sonra birazcık güzel oynadım. Adam bot olmasına rağmen yani kötü oynadı bilmiyorum. Bot mudur kötü mü oynadı bilmiyorum ama neyse arkadaşlar, çok efsane bir videoydu. 500 like'da ikincisi geliyor. Gerçekten ben eğlendim yani. Bence güzel bir videoydu. Bu arada arkadaşlar baştaki karakter de Byron. Evet, hani vardı ya çarkta işte gözükmemişti falan. O da Byron arkadaşlar. Bakalım doğru bilmişsiniz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Titan Üçlüsü 4. bölümü kaçırmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın ki kaçırmayın. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.